Ondan terliyorum aslında. Onun stresinden terliyorum. Hüseyin Oğuz, oğuzhan Söylemez bizlerle birlikte manuel terapiyi gösterecek. Ameliyatsız bel fıtığı tedavisi ne zaman yapılır, yapılabilir mi, nasıl olur izliyoruz. Hüseyin Bey. Nasılsınız? Ben Hüseyin diyorum, Oğuzhan diyorum.
Merhaba, iyiyim, sağ ol.
Ee, hangisini kullanıyorsun genellikle?
Oğuzhan.
Oğuzhan, tamam.
Evet.
Ee, düzeltiyorum, özür dilerim. Ee, Oğuzhan Bey, ne yapacağız bugün? Ben geçen gün Selver abiden hatırlıyorum şimdi.
Bugün bel.
Selver Bey'le e, bizim stüdyomuz karşılıklı.
Evet.
E, o bir de sabah e, sunuyor. Çok e, değerli abim. Aynı zamanda memleketlim e, bu arada. E, şimdi onu yaparken dehşetler içinde izledik ama e, bu, bu sene Serdar abi yok herhalde. Ben de sıra.
Server Bey iyi.
İyi mi?
İyi.
Ya ben iyiyim bak.
Göreceğiz bakalım.
Mevzu şu.
Aha geldi. <laughs>
<laughs> O Oğuzhan'ı görünce dedim takınmadan mikrofon gideyim şeye.
ya, yani de, de, deja, dejavu yaşıyorum.
Hoş geldin Oğuzhan. Ya ama ben yatmayacağım bu sefer, sen yatacaksın. Ben misafir olarak geldim şimdi.
Eyvah. E,
Sen ne kadar çok şer, şeker hastası falan oldun. Ne kadar çok terliyorsun abi sen.
abi yok bana stresten ya, yemin ediyorum bana ne yapacak diye
Fena.
<laughs> Bir şey
şaşırıyorum.
Ya bir şey yapmıyor.
yapmayacağım ya.
Çok güzel kütürdetiyor. Açık söyleyeyim. Ya bu arada
Evet, ben havlumu alayım şöyle.
Biyomekaniğinize bakacağız.
Evet, peki ne yapacağız?
evet ya. Yani sen yatacaksın abi.
Buyurun yatın. Bir bakalım.
Önce sana bakacak.
Hem
Bir bakalım nasıl bakıyorsun?
Bak beni düzeltti. Karımın boynunu düzeltti.
Eyvah eyvah.
Adam müthiş bir adam ya. Ciddi söylüyorum sana yani.
Hocam zaten takım olmuşsunuz belli bugün.
Ne?
Yani <laughs> sadece gömlek ve pantolon renkleri yer değiştirmiş ya.
Lacivert kırmızı. O atak. Gördüm direkt lacivert giydim geldim zaten hemen. Ah dedim Oğuzhan'ın
Evet.
haberleşmede gençler.
adamı.
Buyurun yatın sırt üstü.
Evet, ne yapıyoruz?
Buraya ayaklarınızı uzatın.
Ameliyatsız bel fıtığı tedavisi.
Evet.
Hadi bakalım.
Tabii önceden tanımızı alıyoruz. Doktor arkadaşlar mutlaka gidiyor.
Evet, ben şu mikrofonu...
Önceden tanısını alıyor. Bel fıtığı, boyun fıtığı var mı?
Yan cebine koy.
Varsa neden var? Onun için mutlaka bir uzman hekimle beraber çalışıyoruz.
Derecesi ne? Bu her zaman yapılacak bir şey değil çünkü.
Derecesini, ameliyat, ameliyatlık mı değil mi? Hani biz kendi kafamıza göre çalışmıyoruz.
Anladım. Yani dolayısıyla tanı almış ve hasta manuel terapi için e,
Tabii mutlaka.
Elbette tabii canım.
önerilmiş kişi olması.
Tabii yani bir uzman hekimle beraber çalışıyor.
Evet. E, hadi bakalım.
Buyurun yatın.
Ne, ne yapıyorum?
Bir şey yapmıyorsunuz.
Uzan.
Sadece bak ayaklara bakacağım.
Uzan uzan. Sende hiçbir şey yok.
Ya,
<laughs>
Sen rahat ol ya.
ya.
Sakin. Hiç problem yok.
Bir şey yok, sorun yok.
Evet şimdi.
Hayır, bir, bir bacağın uzun mu kısa mı?
Tamam.
Var mı herhangi bir şey?
Ona bakacağız.
Ona bakacak şimdi sen de.
Tabii bakın böyle
Bacak, insan bacak kısa olur mu ya?
oluyor, evet.
Ya oluyor işte.
Şimdi izleyenlerimiz de yapabilir kendileri.
Benimki bir santim kısaydı.
Bakın böyle sırt üstü yatıracaklar.
Değerli izleyenler, ameliyatsız e, bel fıtığı tedavisi. Önce bakıyoruz tabii neyimiz var.
Şimdi böyle bakıyorlar bakın.
Halit çok gergin bu arada Halit Hoca.
Ya şakır şakır terliyorum ya bildiğiniz gibi.
<laughs> Şey yok. Bakın böyle bakıyorlar, tamam mı?
Evet.
Dümdüz uzatıyorlar.
Tamam.
Bakın gerçekten e, sol ayağınız kısa.
Bir yarım santim gibi gördüm sanki.
Ah.
Bak.
Biraz kısalmış sonra.
De, defolu çıktık, görüyor musun?
Şöyle bakın.
Ama parmağı kırdı ya ondandır. <laughs>
Pa ya hocam.
Ondandır. Evet. Bakın şöyle serbest bırakıyorsunuz.
Bir, bir saniye. Parmak bir, bir şey parmak diyorum. <laughs> Ayak kısa olunca ne oluyor?
O zaman pelvis yani şey leğen kemiğinde rotasyon oluyor. Yani kişide minimal skolyoz.
Mutlaka her çoğu e, bel ve boyun ağrısı kişi, şey, yaşayan kişilerde omurgada mutlaka minimal skolyoz vardır. Olmayanı yoktur.
Evet. Pe- pe- ne yapacağız peki bunu uzatmak için?
Tamam.
Çok kolay.
Önce bakalım niye niye kısa?
Ha niye kısa?
Bakın böyle baktığın zaman
Röntgen yok, tomografi yok. M R yok.
onu önceden tanısını alıyor. Biz şu anda şey
Ha.
Şu an testi
fizyoterapik olarak
Tamam.
bakıyor, şu an baktı sana işte yarım santim kısa, bir santim kısa.
değerlendiriyoruz. O, o şey tanısını aldı, M R'ını çektirdi zaten.
Korkma ya, bir şey yok, vallahi bir şey yok. Sakin ol.
Evet, bismillah.
Biz sadece bizim manuel terapi olarak, fizyoterapist olarak ne yapabileceğiz ona bakıyoruz.
Hocam.
Bakın böyle baktığınız zaman bu ayak daha yatık, bu ayak daha dik.
Evet. Evet.
Yani kalçada ve dizde problem oldu zaten belli.
Hadi bakalım.
Yani kas kuvvet e, farkları var. Böyle sonra bir dakika <laughs> yapmayacağım bir şey. Sadece boynunuzu indirin. <laughs> Yapmayacağım bir şey. Sadece bakacağım bakın.
Hı.
Atlasınızda sorun var mı? E, Atlas'ta problem varsa ha, birinci omur.
Atlas nedir hocam? İzleyenler
Birinci omurda problem var mı diye bakıyoruz. Eğer, on, eğer onda problem varsa zaten L beşte yani beşinci bel omurunda mutlaka bir problem vardır.
ne?
Aksiste
Ta birinciyle be, otuz otuz omur ilerideki şey mi?
evet. Evet.
Birbiriyle ilişkili mi oluyor?
Evet, biyomekaniksel olarak ilişkili.
Tamam.
İkinci omurla da L dört ilişkilidir.
Tamam.
Tamam, zaten Atlas'la, Atlas'la aksis yani birinci ve ikinci omur genelde zıt şekilde rotasyon yaparlar. Biri sağa doğru rotasyon vardır, diğerinde de sola doğru vardır. Bakın şu şekilde
Dok- doktor kontrolünde ve doktor önerisinde ameliyatsız bel fıtığı tedavisi.
tabii.
Bu bütün dünyada uygulanan bir tedavi.
Tabii bilimsel.
Kayropraksi e, denilen bir uygulama. E, manuel.
Manuel terapi, kayropraktik, osteopati gibi yöntemler var.
Evet. Her tarafta bütün dünyada görebilirsiniz. Özellikle yani e, işte a, ben Amerika'dan biliyorsun geldim abi.
Doğu bloğunda falan çok uygulanan bir şey zaten yıllardır, yüzyıllardır.
İnanılmaz fazla her tarafta.
Evet.
Evet.
Evet, kayropraktik özellikle değil mi? Çok yükselen değer falan oldu orada.
Aynen. Aynen öyle.
Evet.
Hocam doğru mu yapıyor?
Evet, sadece bakıyorum. Bakın bu şekilde bakabilirler. Kulak memesi altlarını elleyin.
Dö-
Eğer hassasiyet varsa, iki parmağı eşit girebiliyorsa, şurada bakın çukurlar vardır.
Ağrıyor ama sen parmağa bastın.
Eğer eşit girmiyorsa, bir tarafta ağrı varsa, bir taraf dar, bir taraf genişse zaten atlas problemi vardır.
Benim iki taraf da ağrıyor. Üşüttüm ya.
Hocam şu parmaklar da ne kuvvetli arkadaş ya.
Çok sağlam, sorma ya.
Ha?
Sorma, biraz sonra göreceğim.
Bakayım mı boyuna?
E bakalım. Ama nasıl bakacağım? Var mı problem?
Var.
Ne şey <laughs> var
Ya var, ne yapacaksın hocam? Var işte yani.
Tamam, o zaman önce yan yat, bakmayın. <clears throat> Bir daha boyun, boyun konusu olunca bakarız.
ya hocam boyun boyun yarın sabah bak üç gün üst üste ameliyatlarım var.
Tamam. Yan yatın. Bana doğru yan yatın.
Ne, ne sana doğru mu?
Ha.
E, evet arka.
Sadece göstereceğim.
İzleyiciye arkamızı döneceğiz ama.
Çok uygulamayacağım. Göstereceğim kişiler baksın diye zaten.
Tamam. Be, belim, belime mi bakıyoruz şimdi?
Evet, belinize bakıyoruz. Bakın böyle yan yatıyor.
Tamam, belime yapabilirsin istediğini.
<laughs>
Ayak indi aşağıya.
Evet, bakın şekilde bakıyorum omurların pozisyonuna.
Evet.
Bunu yüzük ön yatarak da bakabiliriz.
Ee, sesçi arkadaşlarıma söylüyorum. Burada mikrofonun gain'ini arttırabilirlerse şimdi kemiklerim.
Okey. Avucunuzu açın. Heh.
Evet.
Bakın serbest. Serbest.
Aha, aha,
Oh
Tamam.
aha.
inşallah.
Şurada Gamze var ya, sakroya
Çok güzel geldi be.
<laughs> Ya ne gamzesi hocam.
geçer. Onda bir sıkışma var.
<laughs>
<laughs> Gamze'mi bıraktım. Dön şimdi o tarafa abi. Aynısını aynı diğer tarafa yapacaksın.
Evet.
Nasıl asistanlığım iyi mi hocam?
Evet.
Siz işe alın.
Al al sen beni.
Evet, hadi bakalım.
Serbest bırakın.
Yemin ederim nasıl terledi adam ya.
Hafif rotasyon.
Serbest. Ya resmen
Böyle
Olmaz böyle bir şey.
hamur gibi yoğuruyor.
salabiliyorsunuz da, buraya koyabiliyorsunuz.
Vallahi.
Hastaya göre değişiyor. Ama size hafif salmam gerekiyor.
Evet.
Evet. Serbest bırakın. Bakalım. Serbest.
Ah!
Tamam.
<laughs> Nasıl ki?
Nasıl güzel geldi ses.
Evet.
Şimdi evet, siz dinliyorum.
Sırt üstü yatın.
Ne, ne yapıyorum?
Sırt üstü yatın
Sırt üstü yatıyorsun.
Bu
tekrar.
Tamam, güzel.
te, evet, şimdi evet doğru.
Bu masaj gibi bir şey aslında ya. Yani.
Tamam. Doğru.
Yatmanız lazım. Evet.
Tamam, yattım, sırt üstü yattım.
Bakın önce bir düzeltmem lazım. Evet.
Evet. Ameliyatsız bel fıtığı veya
Bir şey
Çok az kaldı.
bel kayması tedavisi yapıyoruz.
söyleyeceğim. Kafanı kaldırabilirsen kaldır baksana ayaklarının eşit değil mi? Bak.
Ya yok artık. <laughs>
<laughs> Evet. Eşitlendi. Gerçi torakal bölge, hani sırt bölgesinde var hafif skolyoz.
Hocam bak sucuk gibi terledim şu anda. Net e, ifade etmek istiyorum ama bu böyle bir şey olmaz yani.
Evet.
Bizim...
Ya değil mi? İnanılmaz geliyor değil mi insan? Acayip bir şey.
Orada zaten
Evet, şimdi ne yaptık? Bir bunu tekrar söyleyeyim. Ayaklarım eşit değildi. Bu belki bir tarafa farklı fa- fazla yük bindirmiş olabilirim.
tabii işte bir önce bahsettiğimiz yanlış yaşam şey tarzlarından, hareketsizlikten, arka cep, arka cepte cüzdan taşımaktan, bu şekilde bütün gün cep telefonuyla, işte yanlış ev hareketleri.
Ee, evet. Duruş bozuklukları. Ee, evet. Boynumda ne var hocam? Bu arada hadi madem baş...
Madem başladın hazır diyorsun ha.
Bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ne yapıyorum?
Şöyle sizi biraz iteyim.
Ya, yat tekrar abi.
Şimdi bu, şey, bu, şimdi belli düzelttik. Bir de e, Selver Bey'e bir şey yaptınız, böyle parmağı bastırdın, böyle tık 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 ayak salladın, böyle o oturdu.
Ya bir şey yoktu zaten senin belli hocam.
Hı hı.
O videoyu evet değil mi? Açma gibi evet ilginç bir şey.
Yapayım mı? Ona bakayım. Yani gerek var mı?
Evet.
Sizde.
Boy, boynumuza bakıyoruz şu anda.
Evet. Var. Okey. Serbest bırak.
Evet. Ah. Ah. Ah.
Serbest bırak abi. Tamam serbest kasma.
Serbest bırak. Hafif bir spazmı.
Güzel kütle ama.
Ah.
Tamam.
Bak çok rahatladım.
Sen konuşurken yapmam lazımdı. <laughs>
Evet.
Okey. Sorun yok.
Evet.
İyisin değil mi? Hı.
Tamam.
Evet.
Sorun yok.
Hocam bence yeterli. Kafa kopacak, az kaldı.
Sorun yok. Bitti.
Evet. Şimdi bak beyin cerrahı da burada <laughs> acil müdahale için bekliyor.
Boyun uzadı. Daha ne istiyorsun? Hoca burada ona
Evet, onun için çağırdık
Evet.
güveniyoruz zaten.
zaten falan diyorum.
Hiç hiç ağrı yok.
Rahat, huzur, sıkıntı yok.
Ee, bir, hiçbir ağrı hissetmedim. Ee, bu arada gerçekten çok terledim. Çok özür dilerim. Ee, şey e, evet.
Yok, sorun yok. Yazın alışıyoruz. Hasta hep terli geliyor.
Şimdi boyunda böyle kayma, eklem problemleri o, siz nasıl hissediyorsunuz? Kaç seans e, yaptınız Server Bey?
Biz sekiz on tane yaptık e, galiba ama zaten hani evet yani e, ilk üçünden sonra ben son derece rahatladım.
Hanımla beraber.
Bir, iki yani şey çok rahat adam dur ya sana bir kağıt havlu falan bir şey getireyim sen
Sohbete geldi.
İyiyim iyiyim. Havlum var abi, gel.
mahvoldun ya. Var mı havlun? Tamam.
Var var.
Ee, o ilk üçünde rahatladım, ondan sonrakiler daha çok böyle hani iyice rahatlamak, rahatlatmaya yönelikmiş. Aa şey gibi oldu.
Sonrasında sonrasında sıkıntı olmadı mı?
Konuşamadım. Sonrası bir sıkıntı olmadı. Ya bir de şunu söyleyeyim. Biz ne zaman Oğuzhan bir şey söyleyeyim mi?
Ben şu an çok rahat hissediyorum.
Ee, birinci ayı falandı galiba sizin geçen sene programın tahminen.
Evet.
Be, çok kötü kitlenmiştim ben. Benim çok benim her sene olur bir kere böyle bir üç dört gün beni mahveder. Ondan sonra iki kere oluyor daha kış geçişlerinde ve yaz geçişlerinde. Spazm gibi bir şeydir herhalde. Ne olduğunu da bilmiyorum işin aslı. Ondan sonra burada bir yaptık. Bana çok iyi gelince ben doktorsuz falan gittim şeye Oğuzhan'a.
Evet.
Ondan sonra sekiz on seans yaptık ve gerçekten bende hiçbir şey kalmadı. Bir sene oldu bak. Yani toplamını da herhalde iki ayda falan bitirmişizdir kuvvetle muhtemel. Ee, ve bunun üzerine on ay geçti ve benim de hiçbir ağrı yok benim. E, eşimin boynu. O bayağı diş hekimi benim eşim biliyorsun.
İnanılmaz. Gerçekten şu anda şok içinde dinliyorum.
Yani o
Yani
şey gerçi bir de hani düşünsene hep biz bilime inanan insanlarız. Evet. Sonuçta bu da bu ayrı bir bilim. Dolayısıyla ama hani doktorsuz moktorsuz gidilmez elbette ama ben gerçekten öyle yaptım. Ben direkt standart halk tıbbı bir adam olduğum için direkt gittim. Hani iyi gelen bir şeyi bulunca gittim. Yaptığım şey buydu. Evet. Ve e, şu anda hiçbir sıkıntım yok. Çok rahat e, üç günde bir, bir saat, bir buçuk saat yürüyüşümü yapabiliyorum. Hiçbir ağrımsızım kalmadı ve gayet nefis.
kaç seans yapıyorsun abi bunu herkese? Şimdi ne, ne nasıl oluyor?
Yani gelen kişiler tabii bizim orada da e, benim beraber çalıştığım doktor arkadaşım var. E, ön tane de geliyorlar zaten mutlaka M R'la çoğunluğuyla. Oradan şey tanıyı alarak bana yönlendirdiği zaman e, hastaların, gelen hastaların yarısı bir seansta. Diğer kalan e, yüzde kırkı da e, üç ila şey sekiz seans civarında genelde yeterli oluyor. Bir yüzde onluk kısmına şey yardımcı olamıyorum. Onlar ya şey cerrahilik oluyor. Şey ben cerrahi yapmayacağım diye e, inatla bir şey bize geliyorlar ama şey cerrahilikse cerrahiye git diyoruz. Şey dokunmuyoruz. Yani bir şey cerrahlıksa cerrahlıktır.
Çünkü hayır, yani birazdan konuşacağız ama gerçekten fıtıklar bazen öyle olabiliyor ki yani e, bu tip müdahaleler e, sorunlara sebep olabilir.
Ya da tabii.
Dolayısıyla başlangıçta veya belki e, oradaki e, kas spazmlarında e, veya duruş bozukluklarına bağlı e, kemiklerin e, yanlış e, oturmasını düzeltiyoruz belki de, değil mi?
Çok doğru.
Ya, tabii hani şey böbrek problemi oluyor, o, o, olabilir, bağırsak problemi olabilir.
Soğuk algınlığı bile olur ya.
Evet.
Soğuk algınlığı bile olur yani.
Ekstrüde fıtıkla geliyor, patlak fıtıkla geliyor, ben ameliyat olmak istemiyorum diyor ama ameliyat olması lazım gibi şey, problemlerde veya yaşam tarzında hiçbir şekilde değişiklik yapma isteği olmayan insanlar onlar iyileşmiyor.
Evet. Evet. İyi Fikir'in telefonları kilitlenmiş e, Oğuzhan Bey. E, teşekkür ederiz. Geçen sene altı hafta. Artık yapımcı e, arkadaş e, geldi. Ondan sonra dedi ki ya ben dedi yani Oğuzhan Bey'in dedi sekreteryası mıyım dedi. <laughs> Ya bu herkes de bizi arıyor.
Herkes telefon istiyor değil mi?
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Muhteşem. E, abi çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık. Sürprizin için de teşekkür